Nesnelerle ilgili yapılacak ölçme araçlarını bu şekilde kullanıyoruz. Bir yan menüde dönüşüm geometrisi ile ilgili araçlarımız var. Dönüşüm geometrisi ile ilgili olan araçlarımızın ilkinde düzlemde yansıt. Bu iki boyutlu pencerede de dönüşüm geometrisi araçlarımız vardı. Doğruda, noktada, çemberde yansıt, nesneyi nokta etrafında döndür, vektörde ötele ya da homoteti olan nesneyi noktadan genişlet şeklindeydi. Üç boyutlu pencerede de buna benzer bir araçlarımız var. Tabii ki işleyiş tarzı birazcık farklı. Düzlemde yansıt dediğimiz zaman biz bir nesneyi, uzaydaki bir nesneyi bir düzleme göre yansıtıyor. Yani bir düzlem aynadaki gibi görüntüsünü alıyor. Bunun için ben ekranımda bir düzgün 400 oluşturacağım. Bir de bunun haricinde ekranımda zemin düzlem olmayan, dışarıda da bir nokta alalım. Bu doğrudan ve F noktasından geçen bir düzlem oluşturacağım. Elimizde açık mavi tonda olan bir düzlem var. Biz bu nesneyi düzlemde yansıtmak istiyoruz. Tabii ki düzlemde yansıt aktifken gelip nesneye tıklattığımızda bizim tıklattığımız nesnenin parçası karşı tarafta yansıyacaktır. Yani biz burada DC doğru parçasına tıklatmışız az önce. Bakın burada bir B noktasına tıklatmış olsaydık gidip B üssü noktasına, A noktasına tıklatmış olsaydık A üssü noktasına veya şu şekildeki ABD üçgenine tıklatmış olsaydık A üssü, B üssü, D üssü üçgenini yansıtacaktı. Peki bunların her birini tek tek yaparak mı yansıtılmış şekli bulmamız gerekiyor? Elbette hayır. Bunun en kolay yöntemi şu. Düzlemde yansıt aracı aktifken cebir penceresinden yansıtmak istediğimiz nesneye tıklattığımızda bütün elemanlarını seçiyor zaten. Yansıtacağı düzlemi seçtiğimiz zaman yansıtılmış olan nesne bütün hatlarıyla ortaya çıkıyor. Bu arada nesnenin kendisinde yaptığımız değişimler yansıtılmışında da otomatik olarak hayat bulmakta. Bir sonraki aracımız ne? Bir sonraki aracımız doğruda yansıt. Yani bizim bir ekranımızda bir doğrumuz olacak. Dik doğru olsun varsayalım.
Ben yine bir düzgün dört yüzlü çizmek istiyorum. Ayrıt uzunluğu BC olan bir düzgün dört yüzlünün, bu düzgün dört yüzlünün A noktasından geçen ve zemin düzleme Z eşittir 0 düzlemine dik olan doğruya göre simetriğini yansıtılmasına bakacağız. Bunun için az önce söylediğim gibi gidip dört yüzlüyü cebir penceresinden seçip doğruya tıklatıyorum. Doğruya tıklattığım zaman yansıtılmış olan nesneyi burada pekala görebiliyorum. Yansıtılmış olan nesne aslında düzgün dört yüzlünün bu doğru etrafında 180 derece döndürülmüş hali. Peki merak ettiğim bir şey var. Bizim doğrumuz eğer düzleme dik değil de bu düzlem üzerinde olmuş olsaydı. Yani biz şu noktayı şöyle çekelim. Şimdi biz eğer bu düzgün dört yüzlüyü buradaki GF doğrusuna göre yansıtmış olsaydık nasıl bir şekilde ortaya çıkacaktı? Bunun için gene geliyorum. A'yı, A üssünü değil, A düzgün dört yüzlüsünü seçip GF'ye tıklatıyorum. Bakın gördüğümüz şey şu. Buradaki düzgün dört yüzlü GF etrafında ne yapmış? 180 derece dönmüş. Aslında olan şey şu. Ne oluyor? Yaptığımız operasyonda ne oluyor? Düzgün dört yüzlüdeki her bir elemanın noktaya göre simetrisi. Yani B noktasının bu doğruya göre simetrisi B'den doğruya çizdiğimiz dik doğrunun kesiştiği nokta ile bir küre çizilecek olursak B'den geçen bu doğrudan kürenin dik doğruyu kestiği noktanın diğer ucu B üssü noktası. D, D üssü. Benzer şekilde E noktasının simetriği nerede olacak? Aşağıda daha küçük görünen buradaki E noktasının simetriği buradaki tepe noktası olmuş olacak. Bir sonraki aracımız noktada yansıt. Noktada yansıt, noktaya göre simetri. Bunun için bakın hiç şeyimizi bozmayalım. Bir noktaya göre simetri almak söz konusu. Burada BCDE düzgün dört yüzlüsünün E noktasına göre simetriğini alalım. Simetrini alırken noktada yansıtı seçip dört yüzlüyü belirleyip G'ye tıklattığımız zaman noktada yansıtılmışını bulmuş oluyoruz. Noktada yansıtılmışı bulurken yapılan şey ne? Bütün elemanların G noktasına göre simetriği alınıyor. Yani aslında G noktası yansıtılmış olan nesne ile gerçek nesnenin orta noktası olmuş oluyor. Bakın B, G.
Yani şu noktaya biz eğer şu tam köşedeki bizim noktamıza, şu noktanın ismini de hatta biz yeniden değiştirelim. Onu biz söyleyelim B üssü diye. B üssü noktası diye adlandıralım. Aslında bu B noktasından simetriği B üssü. B noktasından simetri olan B üssü noktasının G'ye uzaklığıyla B'nin G'ye uzaklıkları aynı olacaktır. Tabii eğer biz bunları doğru bir şekilde B noktasını doğru bir şekilde konumlandırmışsak. Doğru etrafında döndürebiliyoruz nesnemizi. Nesneyi doğru etrafında döndürürken yine biz düzgün dört yüzümüzü alalım. Buraya bir düzgün dört yüzü çiziyorum. Ekranımda şurada bir dik doğru çizelim. Zemin düzleme dik olan. Bu nesneyi bu doğru etrafında döndürmek istediğim zaman nesneyi doğru etrafında döndürü seçip nesneyi ve doğruyu tıklattığım zaman döndürmesini istediğimiz açı saatin ters yönünde işte kaç derece diyelim? 90 derece. Saatin ters yönünde 90 derece dönsün. Bu şu demek, şuradaki açımız 90 derece demek. Şuradaki açımız 90 derece demek ya da şuradaki açımız 90 derece demek. Bu açıyı tabii biz bu açıyı sürgüyle de ifade edebilirdik. 3 boyutlu pencerede dikkat ederseniz sürgü yok ama 2 boyutlu penceredeki sürgümüz hala çalışmakta. Sürgüyü seçip grafik penceresinde açısal bir sürgü, artış değerinde onar onar olsun kolay görmek adına seçersek onar onar değişen bir sürgü. 3 boyutlu pencerede, 3 boyutlu penceremizde biz yine bir düzgün dört yüzümüzü oluşturup <clears throat> dik doğrumuzu da seçelim. Eğer biz doğru etrafında döndür, bu nesneyi bu doğru etrafında açımızı neyle seçeceğiz? Buradan alfayı seçeceğiz. Alfa kadar döndür dediğimiz zaman alfamız 0 olduğu için şu an döndürülmemiş gibi görünüyor olabilir. Bakın alfayı değiştirdiğimiz zaman nesnemiz ortaya çıkacaktır. Eğer şöyle döndürülmüş olan nesnenin izini açıp alfayı da canlandıracak olursak bu şekilde bir desen ortaya çıkacaktır. Düzgün dört yüzünün bir doğru etrafında döndürülmesi sonucu ortaya çıkan desen. Evet, bir sonraki aracımız, şunu siliyorum.
Şöyle bir desenimiz ortaya çıkıyor. Tabii ki buradaki aralıkları onar değil de daha geniş yaparsak daha seyrek, daha sık yaparsak, daha küçük yaparsak daha sık bir desen ortaya çıkacaktır. Bir sonraki aracımız nesneyi vektörle ötele. Bu düzlem geometrideki, yani iki boyutlu penceredeki, iki boyutlu grafik penceresinde de yer alan bir dönüşümde. Nesneyi vektörle ötele dediğimiz zaman eğer oluşturduğumuz bu geometrik cismi ötelemek istiyorsak nesneyi noktayla vektörle öteleyi seçip nesnemizi seçtikten sonra vektörümüzü seçmemiz yeterli oluyor. Bu seçim işlemine dikkat ederseniz ben cebir penceresinden yapıyorum. Çünkü cebir penceresinde ne yapıyorum? Bütün nesneleri seçmiş oluyoruz. EF vektörünün yönünü, doğrultusunu değiştirdiğim zaman ötelenmiş cisminde yönü ve doğrultusu da ona göre değişecektir. Nesneyi noktadan genişlet diye bir aracımız var. Bu da yine homoteti düzlem geometrideki iki boyutlu grafik penceresinde yer almaktaydı. Nesneyi noktadan genişlette de aynı şeyi kullanalım. Bu düzgün dört yüzlüyü gelip A noktasından genişletmesini istiyorsak karşımıza çıkan ölçek, bir ölçek yazmamız lazım. Kaç kat büyüklüğünde, bütün ekranda görünsün diye ben sadece iki katını şey yapmak istiyorum, göstermek istiyorum. Bu durumda iki kat büyüklüğünde bir nesne oluşturmuş oluyor. Yani aslında şuradaki ifade AB BE'ye eşit. Yani AB'nin AE'ye oranı 1/2. Kenar uzunluğu AB'nin iki katı olan bir düzgün dört yüzlüyü kendisi oluşturmuş oluyor. Evet. Önümüzdeki ders görüşmek üzere arkadaşlar.